Aslan kralım hep akıllı ol.
Aga hayırdır, ne yapıyorsun dükkanda? Kimsin sen? Nasıl girdin buraya ya?
Ben bu dükkanın yeni kiracısıyım arkadaşım.
Nasıl yeni kiracısın? Ben buradayım.
İlk kirayı bile ödedim. İşte kontratım. Dükkan sahibi de ucuza verdi.
Dükkan sahibi ucuza mı verdi? Nasıl olur bu ya? Ben bu dükkanın içerisindeyim. Bu kadar da gıcıklık yapmaz yani.
Ben zaten yapmadım Aslan. Dükkanın yeni sahibi böyle bir şey yapmış. Rüstem Bey çok büyük bir paraya dükkanı satın aldı. Artık muhatabın o.
Vay Rüstem Bey, demek oğlun Atakan dersini verememiş senin.
Ne dersin? Ben Rüstem Baldoyum. Oğlumu benden almanın bedelini ödeyeceksiniz.
Oğlunu biz senden niye alalım babacığım? Kendi isteğiyle geldi. Kızı sevdi. Biz ne yapalım yani? Eşek kadar oğlum var. Adam edemedin mi bize söylüyorsun? Hem bu esnafa yaptığın ayıp değil mi? Ekmeğimizden ediyorsun bizi.
Hiç de ayıp değil. Her şey yasal.
Bak Rüstem Efendi, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen beni daha tanımıyorsun. Bak ben sinirlendiğim zaman çok acayip bir adam olurum bak. Bak seni yasal yollardan döverim bak. Bak bıyıklarını söker ağzına veririm. Ağzından girer yumurtayla beraber geri çıkar. Bak yürü git hadi buradan.
Oğlumu ikna edip geri gönderin, yoksa bunun devamı gelir.
Ne devamı gelecek ya? Daha ne olacak? Söyle bakalım. Elinden geleni ardına koyma.
Hı.
Biz senden korkacak adam değiliz, anlatabiliyor muyum?
Vay.
Vay tabii. Hayvanlarımı verin, ben depoya taşıyacağım kardeşim, hadi.
Son sözün bu mu?
Yok, son sözüm at kafası. Hadi uza kardeşim buradan, benim canımı sıkma. Bak ben sinir hastasıyım, hadi kardeşim.
İyi. Siz bilirsiniz.
Ulan düğün öncesi hiç olmadı bu be. Ben Mehveş'e ne diyeceğim?
Evet Kumru, ne diyeyim ben şimdi sana? E, ne oldu ya? Ya ne demek ne oldu ya? Ne yapacağım ben şimdi? Babam akşam Ceyhun'u bizde göremezse kesin bana çatar. Olmadı gelir sizi arar.
Yaktın beni Kumru.
Ee, sen demedin mi ben bu kıza aşığım, onu daha yakından tanımak istiyorum diye? Ha?
Öyle mi dedi?
Evet. Hello!
Cadde adına selamlar.
Bir siz eksiktiniz.
Ay ben, bu yeni kankanız mı? Ay bunu karakola götürseler tipsizlikten altı ay hüküm giyer.
Hüküm giyse gene iyi. Bu üstündekileri giymekten iyidir en azından.
<laughs> Süperdi tatlım.
Ya sizin işiniz yok mu?
E var tabii.
Ay C C'yi bulup ona asılacağız.
Gerçi sabahtan beri o da ortalarda yok ama.
Ay nerede acaba? Ay yoksa sizin bu kız irisi arkadaşınızı görüp okuldan kaçmış olmasın çocuk?
Ayıp oluyor ama.
Ya bizi rahat bırakır mısınız?
Ay biz de sana meraklı değildik tatlım. Ay gidelim C C'yi bulalım. Şu kız irisine bakar birlikte güleriz. <laughs> Ay.
O kadar çirkin miyim gerçekten ya?
Olurum pekmezim. Sana çirkin diyen akşam saati metrobüse binsin.
Yine mi ya?
Bana bir hede, bana bir hede. Bizim sözlükte en manzaralı yerde sana entry gireyim. Sözlük açayım, başlık açayım.
Canım, o sana he diyemez.
Neden?
Ee, çünkü onun bir sevdiği var.
Olamaz. Dünya başıma yıkıldı.
Neyse canım, biz bir gece daha sabredeceğiz.
Allah'ım ya. Kızım siz mantar evde mi yaşıyorsunuz? Bu ne öyle ya? Kuş yemi kadar yemek getirmişsiniz. Bak şuna bak, bak. Hepsi avuç kadar getirmiş, görüyor musun? Tekin Hoca bir gelsin de. Çok merak ediyorum size neresiyle gülecek.
Günaydın çocuklar. Oturun bakayım. Evet, otur otur. Şimdi bir bakıyorum şöyle. Hmm, aferin. Gördüğüm kadarıyla herkes verdiğim ödevi yerine getirmiş. O yüzden hepinizi tek tek tebrik ediyorum. Şimdi bu getirmiş olduğumuz yiyecekleri birazdan kendi aramızda paylaşarak düzenli bir beslenme saati yapacağız arkadaşlar.
Hocam, bunların nesini paylaşacağız acaba?
Hı.
Baksana şunlara. Cimri gibi bir damlacık yemek getirmişler ya.
O bencim öyle diyorsun ama senin önünde bir şey yok. Ne oldu? Dün akşam yoksa evde yemek artmadı mı?
Arttı hocam, siz merak etmeyin. Kral ailesinden krallara yakışır bir yemek artışı hem de. Efendime söyleyeyim, tavuk şiş, zeytinyağlı sarma. Anneanne eli değmiş gibi kurabiye. Anne elinden börek. Pilaki. Ve yaprak sarma! Buyurun hocam, buyurun. Hepsi parmak yalatan sizin.
Vay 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 vay. E, bayağı yiyecek artmış sizin evde ya.
<laughs> Tabii hocam, ne sandınız yani?
Vallahi o bencim seni kutluyorum, seni tebrik ediyorum. Ee, bir şey soracağım. Ee, sizin evde her gün bu kadar yemek artıyorsa sen yarın da getir. Hatta yarın değil her gün getir. Bu getirdiğin yiyecekleri de dışarıda kimsesi olmayan, evi barkı olmayan insanlarla paylaşırız. Anlaştık mı?
Ee, şey, tabii. Hı hı, oldu. Ha. E, tabii hocam, harika bir fikir, fevkalade. Ay, acaba düğüne kadar börek yaparlar mı? Aman kendi kendimizi yıprattık. Hava basacağız diye.
This party started. Hey, oh yeah. Mm-hmm. The week is done. We've been stepping out. Gonna get this party started. Only just begun. Baby, there's no doubt. See you at the after party. Gonna get dressed up and act just like royalty. Let me hear you say, let's get this party started. Turn the beat up loud. You know I like the sound. Dance like no one's around. Get this party started. We're going underground. Oh yeah, we bring the crowd. We're gonna shut it down. Stars in our eyes, that's how we roll. Ripping up the dance floor. Yeah, yeah. Flying high, out of control. And all we want is more. Gonna get dressed up and act just like royalty. Let me hear you say, let me hear you say, let's get this party started. Turn the beat up loud. You know I like your sound. Dance like no one's around. Get this party started.
Akşama Nihale'ye müzik şöleni var ha. Ne biçim çaldım değil mi? Ne oldu lan karınca yiyen? Niye ağlıyorsun?
Çok güzel çaldın, onu ağlıyorum. Ah Cevriye ah.
Cevriye kim lan? Fosforlu olan mı?
Yok abi, sevdiğim kız. Aşkım karşılıksız bir çek gibi çıktı. Gönlümü kırdırıyordum oysa ki.
Ya şu hale bak ya. Acıklı karınca yiyen. Tamam oğlum ağlama, üzülme o kadar. Ben karşıya gideyim de aslana biraz hava atayım. Kemanımla ona bir şeyler çalayım. Ana? Oğlum bu kimden karşıya biri çöreklenmiş ya?
Kaplan.
Kaplan kim oğlum?
Dükkanın yeni sahibi. Aslanın devamı.
Kaplan, aslan, tapir. Oğlum iyice çarşıyı hayvanat bahçesine çevirdiler ha. Ne yani aslan şimdi işsiz güçsüz mü kaldı? Neyse eli ayağı tutuyor, bulur bir iş. Bakar o kendine, onu sorun etme de. Ben şimdi gidip biraz idman yapacağım. Sonra eve gideceğim oradan. Nihale'ye çiçek miçek, yarın çok önemli gün. Dükkanı sen kapatırsın.
Tamam abi.
Haydi görüşürüz. Tapir!
Oğlum ne oluyor lan burada? Sizin dükkan satıldı koçum.
Hayır. Hem aşk acısı hem iş acısı. Allah'ım. Hepsi bir anda mı olacaktı lan?
Sorma, ben de bir kız sevdim. Onun da sevdiği varmış. Biraz iriydi ama güzelce neydi. Erkeksiydi ama sülün gibiydi. Nedir bu başımıza gelen? Hiç mi suratımız gülmeyecek?
Bir gün de yüzümüz gülsün ya. Yeter artık ya.
Gülsün be, gülsün. Dansöz getirelim, Felik'ten bir gece çalalım.
Tamam lan.
Artık ağlamak yok.
Ben artık yirmi dört saat böyle gezeceğim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.